Tüzel'in yasa teklifine destek amacıyla toplanan 100 binin üzerinde imzası meclise ulaştı. İşçiler Tüzel'le birlikte mecliste basın açıklaması yaptı. Türkiye'nin dört bir yanından meclise gelen işçiler İstanbul Milletvekili Levent Tüzel'le birlikte basın toplantısı düzenledi. İşçiler Levent Tüzel'in hazırladığı ve işçi haklarını iyileştirmeyi öngören yasa teklifine destek için illerinde topladıkları binlerce imzayı da meclise getirdi.
Karşılarında ortak bir sermaye egemenliği, sermaye ekonomisi
Basın toplantısında yasa teklifi ve süreçle ilgili bilgi veren Tüzel, teklifin emekçilerin katıldığı toplantılardaki talep ve öneriler doğrultusunda hazırlandığını söyledi.
İşçi alacaklarına tıpkı devlet alacağı gibi bir güvence getiren yasa teklifinde bulunduk. İşsizlik sigorta fonunun uygulama alanının genişletilmesi ve oranlarının yükseltilmesine dönük bir yasa teklifinde bulunduk. Yine taşeron işçiliğinin geçici ve istisna olması yönünde bir takım düzenlemelerle birlikte çalışma saatlerinin düşürülmesi, çocuk işçiliğinin yasaklanması, doğum ve süt izinlerinin sürelerinin artırılması, 4B, 4C gibi uygulamalarının kaldırılması ki benzer kuralsız esnek çalışma modellerinin uygulandığı alandan arkadaşlarımız burada konuşacaklar.
Meclisin adeta patron örgütü gibi çalıştığını vurgulayan Tüzel, işçi ve emekçilerin talepleri doğrultusunda yasal düzenlemelerin yapılması için Hükümet ve Çalışma Bakanlığı'nı göreve çağırdı.
Sürelerinin artırılması, 4B, 4C gibi benzer kuralsız esnek çalışma modellerinin uygulandığı alandan arkadaşlarımız burada konuşacaklar.
Tüzel'in ardından toplantıya katılan işçiler ve sendikacılar da sorunlarını aktardı.
Bu süreç yürümeye devam ediyor. 114 bin kişi bu sürecin bitmesini bekliyor. Ben inanıyor ve güveniyorum ki haklı ve kararlı olan metal işçisi eninde sonunda hak ettiği ücreti alacak ve daha mutlu bir şekilde çalışmaya devam edecektir.
Bizler bu ülkenin bütün kaynaklarının üretiminde söz sahibi oluruz ama söz konusu alacaklarımıza gelince, insanca yaşama meselesine gelince bütün bunların hiçbirisi görülmüyor. Bugün ne yazık ki Türkiye işçilerinin %55'i sigortasız ve kayıt dışı çalışmaktadır. Bunların giderilmesi için de biz bundan sonra üzerimize düşen görev sorumlulukları yerine getirmeye devam edeceğiz.
Bizim talebimiz sadece 15.600 milli eğitim çalışanı için değil, ülkede çalışan 197.000 kamu çalışanlarının, kamu işçilerinin daha doğrusu, gerek ücretleri bazında, gerekse sosyal hakları bazındaki iyileştirmelerde talebimiz var.
148 gündür Tuzla Organize Deri Sanayi Serbest Bölgesi'nde direnişteyiz. Ermenegildo Zegna, İsmako'da çalışan işçileriz biz. Ermenegildo Zegna dünyanın en büyük markalarından birisi ve biz Başbakanımızın çıkardığı iki sendikaya üye olabilirsiniz yasasından faydalanarak bir sendikaya üye olduk. Deri İş Koluna, Deri İş Sendikası'na üye olduk ve işten atıldık, direnişteyiz.
Ben Türkiye'nin en büyük ambalaj fabrikası olan Korozo'da çalışıyordum. Şimdi AKP hükümeti bize 1 Mayıs'ı tatil yaptığını söylüyor ama Resmi tatil olan 1 Mayıs'ta bize iş günü olduğunu söylediler ve zaten esnek çalışmanın yoğun olduğu bir fabrikada çalışıyorum. 7/24 çalışmayı bile elinden gelen bütün çabaları harcayan bir fabrika ve bu şartlara karşı 1 Mayıs'ta alanlarda olmayı düşündüğüm için ben de 1 Mayıs'a gittim ve 3 Mayıs'ta benim resmi tatil olduğunu bile bile ve 3 Mayıs'ta beni işten çıkarttılar 1 Mayıs'a katıldığımdan dolayı ve çok büyük bir kurumsal bir firma. Tabii hükümet 1 Mayıs'ı tatil yaptığını söyler ama kaç tane fabrikanın çalışıp çalışmadığını sorguluyor mu? Bunu şey yapıyor mu? Anayasal hakkımı kullandığım halde işten atılıyorum.
14 yıldır taşeronda çalışıyoruz. Muazza kararları elimizde var ama halen taşeronda çalışıyoruz. Ek dedi ikramiyeler hakkımız var, ödenmiyor.
Artık taşerone artık dur desinler yani, yeter. Bizler asgari ücrete çalışmak istemiyoruz. Ben eşimle birlikte çalışıyorum ve geçinemiyorum.